Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün borsamız bayramdan sonraki son işlem günü. Haftanın son işlem günü. Bugün ne yaptılar? Bugün dün ne yaptılarsa aynısını yaptılar arkadaşlar. Dün 200 küsür puan artıda olmasına rağmen aşağı yukarı aynı işlem hacmini yapmıştı borsa. Bugün de 31 puan artıyken yine aynı işlem hacmini yaptı arkadaşlar. Yani agalar dolduruyorlar, boşaltıyorlar. Yaptıkları bir şey yok. Ben olayları, yapılan işler hacimsiz görüyorum. Buralarda dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir yabancı endeksine bakacağız. Normal endekse bakacağız. Sonra da bugün işmen epey olmuş bakmayalım. Bir işmene bakalım istiyorum. Ne durumda? Öylece videomuzu tamamlayalım. Arkadaşlar analize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Lütfen ama lütfen videolarıma bir beğeni ve bir yorum atmanızı sizden çok rica ediyorum. Çünkü bu bizim için çok değerli. Evet arkadaşlar. Yabancı takasını bir açalım. Pardon, yabancı endeksini. Arkadaşlar 3-4 gün yukarı aldılar. Dün bile artı gözüküyordu. Bugün yabancılar satışta gözüküyor. Eğer burada tepe yapıp tekrar geri verecek olursa bu tepeler habere geri düşüyor. Diplerde alçalmaya devam ediyor demek. Şu yani buradaki 100 günlüğün altına kırmayınca yabancı alımlarında herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Sonuçta yükseliş trendinde yabancı alımı çok özel bir problem yok ama dikkat etmek lazım. Doldur boşalt doldur boşalt öyle gidiyorlar. Yani hisse maliyetini azaltarak gidiyorlar arkadaşlar. Yani yabancı sermaye akışı var ama borsaya değil arkadaşlar. Faizden iyi kazandıkları için borsaya pek fazla gelen yabancı yok gibi duruyor. Şimdi dönüyoruz 100 endekse. 100 endekste bir bakalım. Ne olmuş bayramdan sonra? Arkadaşlar 100 endeks yukarı gidiyor. Ama ben çok hacimli olduğunu düşünmüyorum. Umarım düzgün gider. Yani biliyorsunuz bizim bir kanalımız var. Şöyle uzatıyoruz. Bu kanal arasında bizim şeyimiz hareket ediyor. Şunu şöyle bir yapalım. Bir paralelini alalım. Bir ortalasın. Şimdi ortalamanın üzerine çıkmış. Ama biz bunu birazcık kendi bildiğimiz gibi düzeltiyoruz. Şöyle yaparsak bunun bir takip ettiğimiz kanalın orta bandı bu arkadaşlar. Bu orta bantta iki gün itibariyle gitti durdu. Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Dikkat etmek lazım. Buradan tekrar tekrar sindirerekten yavaş yavaş şuraları tekrar geri dönme ihtimali olur. Çünkü hacimsiz gidiyor borsa. Yani benim anlattıklarım günlükçülere dair, trade yapanlara dair. Yani uzun vadeli çalışanlar için anlattığım şeylerin şu endeksle alakalı çok büyük bir önemi yok arkadaşlar. Veyahut da elinde parası var. Biraz daha ilave yapacak veyahut da yeniden girecek. Bu endeks kağıtlarına ise bu anlattığım şeyin bir önemi var arkadaşlar. Elindeki parayla daha fazla hisse satın alma şansına sahip olur. Şimdi bu yarın itibariyle şu orta bandın üstüne atar da yukarı doğru devam ederse arkadaşlar bu üst bandı şuralarda kontrol etmeye gider. Bu da 11.500'ler civarıdır. Buraları bir test eder gelir arkadaşlar. Yoksa tekrar döner buralarda yavaş yavaş yatay olarak yukarı devam eder. Endeksle ilgili herhangi bir korkulacak şu an için bir şey yok. Arkadaşlar dönüyoruz İşmen'e. İşmen'e geldik. Arkadaşlar İşmen şu. Ben bunu hiç Fibonacci falan atmadım. Bir bakalım isterseniz Fibonacci'den nereler seviye oluşturmuş. Bir görelim. Şurası galiba. Çalışıyor mu? Çalışıyor gibi gözüküyor attığımız yer. Şu fitili es geçersek ne olur? Bu fitili es geçersek daha rahat çalışıyor. Ama mantıklı olan yer burası. Şöyle yapalım. Yani Fibonacci'nin üzerinde bugün hareket ettiği yer devam eder giderse ilk gidecek olduğu, zorlanacak olduğu yer 38.20'ler. Onun üzerine atarsa bir önceki zirvesi arkadaşlar 40.67 40.70'ler. Şimdi ben şunu kaldırıyorum. Kaldırıyorum ki daha rahat bir anlatım yapayım. Arkadaşlar bizim parametremiz neydi? Bizim parametremiz 200 günlük EMA'mız. Şu an itibariyle 200 günün altını sarkmaya çalışsa da bakın 3 gün kapattığı halde 4. gün yukarı atmış kalmaya çalışıyor. Şimdi 200 günlüğün üzerinde kalmaya çalışıyor. Burada 100 günlük de var. O da kendisine bir direnç oluşturuyor. Bugün itibariyle üzerinde. Şimdi en kısa vadede bunlar dikkat etmez bu. 10 günlükle 20 günlüğü dikkat eder. Ve İşmen bir kere şu 20 günlüğü beyaz çizgiyi arkadaşlar kendini çağıracak. Buralarda oyalanır. Onu kendini çağırır. Çünkü o yukarıda kaldı. Niye kaldı? Şuraları bam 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 çok hızlı verdiler.
Onun için buralarda oyalanıyor ki gelsin bunu burada binsin. Şuralarda bunu binmeye kalkarsa üzerine, yani üzerine atmaya kalkarsa çok çabuk geri düşer. Çok çabuk geri düşer. Onun için buralarda birazcık daha tahminim oyalanır. Bugün biraz %5-6 yukarı yaptı. Yüzde kaç yapmış bir bakalım. İşmen bugün %2.774 yapmış. 3'e yakın. 3'e yakın ve alışta kapatmış. Bu iyi. Yarın açılış için. Gider bu 200 gün pardon 20 günlüğü toslar veya üzerine atar, kalıcı olmaya çalışır ama zannetmiyorum. Buralarda oyalanıp birazcık daha çağırması lazım diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Umarım öyle olur. Ve elinde yukarıda yakalanan arkadaş varsa çok hızlı, hızlı bir şekilde zararını telafi etme şansına sahip olur. Arkadaşlar bakın şuradan bir trend çizelim. Trendler ne kadar önemli bir görün. Bunları çizmeyi öğrenin. Sürekli anlatıyorum. Bunları öğrenmezseniz başkalarının YouTube'daki takip ettiğiniz kişilerin esiri olursunuz. Bazı şeyleri kendiniz yapmayı öğrenin. Bakın şu trendimiz. Bak bu trendi kırdı, tutamazsın, gitti. Kanal çalıştırmış mı onu bir bakalım. Paralelini bir alalım hemen. Şöyle bir yaptık. Çalıştırmış diyelim. Üstüne atmış, kalıcı olamamış. Haydi, haydi aşağıya. Yani bu arkadaş ne yapar? Hemen bir kanal çalışması yapalım. Bakalım çalıştırıyor mu? Şöyle bir baktık. Barçın abi sen git. Şunu şöyle aldık koyduk. Bakın kanallar nasıl yaptığınızı gösteriyorum. Koyduk, o ölçüyü aldık. 3 aşağı 5 yukarı onu uyar arkadaşlar. Aldık geldik koyduk. Şöyle koyduk arkadaşlar. Ne yapmış? Kanal hareket ettiriyor mu? Evet. Şu an itibariyle kanalın içerisine girdi. Buralarda dediğim gibi yatay bir şekilde hem de 100 günlüğün üzerinde bir oyalanıp 20 günlüğü düzgün bir şekilde kendini çağırıp üzerine atlamayı yukarı doğru yoluna devam etmek isteyecektir. Yani şimdiki bu kağıtlar bilemiyoruz. Yani bu işmen dediğin kendi iş bankasının kendi menkul kendilerinin alıp kendilerini sattığı hisselerden bir tanesi. İsterlerse kural kanun dinlemezler. Pat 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 yukarı götürürler. Bir daha indirirler. İşte nasıl yapıyor? Götürdü. Niye bunu tavan tavan götürdün de? Abi bunu dip dip aşağıya verdin. Burada tavan giderken bu şirketin temel değerlerinde değişen bir şey var mıydı? Yoktu.
O düşerken bir şey var mıydı? Bana göre yine yoktu. Arkadaşlar para kazanıyorlar. Yani siz temelciler kısa vadede üfürdüklerine falan pek fazla bakmayın arkadaşlar. O kazın ayağı öyle değil. Boşuna laf kalabalığı olur. Yani bunların temel verileri ne kadar iyi olursa olsun bu arkadaşlar bu işten doldur boşalt da tahtacısı para kazanacak arkadaşlar. Kural bu. Şimdi dediğimiz gibi burada güçlü destek oluştu. Hem kanal hem de 200 günlük 100 günlük. Bunu çok fazla aşağıya bırakmazlar diye tahmin ediyorum. Orta Doğu'da savaş çıkar. Ekonomide bir anormal bir şey gelişir. Siyasi bir problem olur filan olur. Bu trend ıvır zıvır dinlemez arkadaşlar. Haldır haldır verirler. Hiç gözünün yaşına bakmazlar. Acaba elimden kapıyorlar mı? Çarptıracağım hissine kapılmayın. Ver geç. Alttan bir daha alırsın. Şimdi arkadaşlar bu burada tutunamazsa ne yapar? 200 günlüğü kırarsa bakın şu dipler tekrar geri gelir. Neresidir burası? 20 20 28 arkadaşlar. 28. Şurası kaç? Evet 28.80 28 bandına tekrar geri gelir arkadaşlar. Buralarda tutunmaya çalışır. Eğer tutunamazsa zaten açar, aşağısı uçurum. Yani 28 10 28 20'ler buralar bunun temel bu seviyedeki destek noktası arkadaşlar, şu bölge. Buranın altını kırıyor da gidiyorsa hiç gözünün yaşına bakmayın. Verin kaçın, nereye giderse gitsin. Sonra gittiği yerde bir bakarız. Dursun, bir dönüş yapsın, orada binmeye çalışırız. Dediğim gibi bu destek noktasını kırdığı zaman hiç ne varsa boşaltın. Hiç affetmez. Yani o boşaltın derken de yani 3 gün bir altında kapanış yapmasını bekleyin eğer dip dip gitmiyorsa. Yani o kuraldır. O kuralı uygulayın. Uzun süreli işmen taşıyorsanız. Bu hisse nereye gidip geliyor? Bu hissenin hareket ettiği yer şöyle 27.80 yani 28 bandıyla arkadaşlar 42 arasında bu hisse gidip geliyor. Burada dolduruyorlar, boşaltıyorlar. Abi para kazanıyorlar. Siz de kazanın. Yani siz elinizde tuttunuz. Şurada gitti, verdiler ki vermem, bu hisse gidecek. Şuralarda aldınız bunu. Tarihi bir bakalım. Ne zamanmış? Abi 2023'ün 8. ayı. Neredeyse bir yıl oluyor. Bir yıl önce sen bunu buralarda aldın. Dedin ki bu çok karlı bir şirket. Ben bunu tutayım. Elimden kaptırmayayım. İyi, güzel. Temel analize baktın. Her şeyleri çok güzel. Dediler ki sana yorumlarda karlılığı yüksek şirket bir gün mutlaka eder değerini bulur. Evet doğru, beylik bir laf. Bulur arkadaşlar, sıkıntı yok.
Lakin ne zaman bulur? O çok önemli. Enflasyonist bir sistemde ne zaman bulur? Sen burada aldın 2023'ün 8. ayında, 7. ayında aldın. Gitti satmadın. Yatayı geçti. Mal verip boşaltıyorlar. Sen hiç oralı olmadın. Elimden kapacaklar. Dedin ki temelcilere uydum. Ben yakaladım. Bu işte temettü de veriyor. Veyahut da bölünüyor. Ondan sonra canım ne yapıyormuş bakalım. Abi defter değeri 3 lira olan bir şirketin değeri şu an 12,5 lira. Bilginiz olsun. Ne yapmış? Abi böyle temettü vermiş. Çok mu vermiş? Hayır. Hiçbir alakası yok. Yani 1 lira vermiş. Hisse başına 3 aşağı 5 yukarı. Bir de %7. ayında %323 yani 4.27 ile çarpacaksınız. Bir de bölünme yapmış. Gayet iyi bir bölünme. Abi bunu sindirecek artık. Ben hisse böldürmeyi sevmem. Çünkü yukarıdan bölerler, götürürler, böleceğiz diye verirler. Veyahut da yatay alır, senin canını çıkartır. Bu öyle bir şey olmuş. Evet, ismen karlılığı yüksek bir şirket, iyi bir şirket. Sıkıntı yok, problem yok ama dediğim gibi nerede alıp nerede satacağını bilmen için örnek bir şirket. Burada aldın, tutuyorsun abi. Gitti geldi. Hala bakın bu 2023'ün 7. ayındaki fiyatında, seviyesinde. Yani o zaman da bölünmemişti. Bir para verdin. Hiç bölündü temettü. 1 lira temettüyle tutulmaz abi. Bölündüğü elinde zaten. Hiçbir sıkıntı yok. 1 lira temettü için bu hisse bir yıl tutulmaz. Problem. Ama burada bir kere doldur boşalt yapabilmiş olsaydın abi iyi bir kârdaydın. Kârdaydın. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar İşmen'le ilgili söyleyebilecek olduklarım şu an için bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa videoda yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Bir faydanız olsun. Kanala abone değilseniz de abone olmanızı sizden rica ediyorum. Yani zili tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Lütfen videoyu beğenin. Altına bir kelime de olsun benim için bir yorum yapın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.